Neyse keseriz. Oynarız buraya. Devam devam. Hop. Gir bana. Alev atışım var. Tamam, izleyin arkadaşlar. Hop. Boom, headshot. <laughs> Çok güzeldi. Orası çok güzel bir sahneydi. Bu arada ona da oynarız. Geliyorum, geliyorum. Gönder bakalım. Sana da geldim. Selamun aleyküm. Hop. Bu kadar arkadaşlar. Alın size şov kardeşim. Güzel. Arkadaşlar selam. Bugün yine Selena oynuyoruz. TR serverındayız. MS'imiz olmayacak demek oluyor. Bakalım hangi şovları yapacağız? Ben de merak ediyorum. Karşıda Kufra var, bir de Safı var. Saflı Kufraları sevmiyorum. Çünkü tuttuğumda direkt safını basıyor. Beni counterlıyor. Ama kardeşim alev atışı OP. Adamı direkt iteklerim, hiç sıkıntı yok. Ya da kafasına füze atarız. Bugün küçük bir güncelleme geldi. Bazı hero'larda değişiklikler oldu. Özellikle solo laner'larda. Mesela Barats'ın gücünü bayağı bir düşürdüler. Gerçekten okudum. Bayağı bir nerf getirmişler. Eskisi kadar kanser bir dinozor görmeyeceğiz gibime geliyor. Bunu gün geçtikçe zaten anlarız. Balmond da değişti. O yüzden Balmond'u hemen deniyoruz. Solo lane'de, ormanda. Şu an ormanda deniyoruz. Ormana çektik direkt. Bakalım. Bizde Jafet ve Selena var. Bayağı agresif oynayabiliriz. Karşımızda da Hilda yok. Hilda solo lane oynayacak. Savaşçı amblem girmiş neyse ki. Suikastçı girse yok ediyor arkadaşlar. Cidden solo lane suikastçı AD Hilda inanılmaz kanser oluyor. Siteyi doldurduktan sonra direkt yok ediyor. Allah'tan adam savaşçı amblem girmiş. Bu arada aynen orman itemiyle başlamış. Blue'dan başlayacak Gossen. Hilmi'nin direkt gitmesi lazım. Şöyle atayım oraya önüne. Ben 2 level olup öyle gideceğim. Orayı çok rahat baskılarız. Şöyle bir pozisyon arayalım. Bekle. Ama buradan yemezler. Şu taraftan atmam lazım. Gördü mü bilmiyorum. Blue'ya tutsa da olur. Hiç fark etmiyor. Tamam. At onu. Hop kayalım şöyle. Tamam. İlk kan döküldü. Güzel. Kufra atlıyor. Onları da keseriz. Diyeceğim de manam bitti. Manam olsa buraya neler yapacağız? Birazcık dolduralım manamızı. Tamam. Oraya bir tur daha oynarız bu arada. Özel yerimden atabilirim ama görüşe ihtiyacım var. Şöyle ünlem attım. Diyeceğim de Hilmi Cloud'a gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Özel yerimden atmak istiyorum.
Şuradan alıyorsun. Gönder bakalım. Kafasına be, çok güzel. Tamam. Bunun da canı az. Diyeceğim de Blue yedi. Blue'yu keselim. Ama buraya geliyorlar. Ölmeden şunu alsam. Lütfen lütfen. Hop tamam. <laughs> Güzel. Ölmeden önce bir saniyelik mutluluk yaşadık. Bu da bir şeydir. Mutlu olarak öldük. Güzel. Sıkıntı yok. İlk tem Durance almayabilirim bu el. Yıldırım copuyla başlayabilirim. Çünkü karşıda esaret kolyesi gerektirecek hero'lar yok. Direkt yok edebiliriz yıldırım copuyla. O adam base atmıştır. Bunları oynayalım. Tamam. Gönder bakalım. Ölsün o. Güzel. Kafasına baltayı vurdu. Red'ine pozisyon alabilirim. Mecbur gelecek buraya çünkü. Gel bakalım. Tamam. Aynen. Çalıya çek. Hop. Aa, çalıya çekecek sandım. Neyse keseriz. Oynarız buraya. Devam. Devam. Hop. Gir bana. Alev atışım var. Tamam. İzleyin arkadaşlar. Hop. Boom. Headshot. <laughs> Çok güzeldi. Orası çok güzel bir sahneydi. Bu arada ona da oynarız. Geliyorum. Geliyorum. Gönder bakalım. Sana da geldim. Selamun aleyküm. Hop. Bu kadar arkadaşlar. Alın size şov kardeşim. Güzel. Ghost seni bayağı bir düşürdük. Karşı ormana öyle bir baskı kurduk ki şu an üst kulenin bir canı var. Yani bu eli uzatamazlar da def pikleri yok. Durun bakalım. Baskıyı sürdürmemiz lazım. Tamam. Şuraya doğru. Ondan bir kaykay yapalım. Hop. Tamam, fiskesini aldık. Güzel. Alev atışım var ama onu atmayacağım. Adamın blue'su da çıkıyor bu arada. Şuraya mı gidiyorsun? Yok.
私のような可愛い子もいる。
Şuraya doğru. Füze. Ah be, füzede kalsa çok komik olurdu. <laughs> Tamam. Şöyle atacağım yerse girerim. Kafasına. İzleyin izleyin. Hop hop hop. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam, çok iyi be. Şov zamanı kardeşim. Bu el şov yapıyoruz. Hadi bakayım. Bana mı geliyor? Hildalardan tırsıyorum. AD Hildalardan gerçekten çok tırsıyorum. Kaşınacağım ama. Tamam, iyi ki de kaşınmışım. Aynen, safını aldık. Bir daha kaşınayım. Bekle. Tutarsa girerim, hiç düşünmem. Hadi. Yok, ultisiyle ittirdi. Yine kaşınırdım ama manam yok. O kadar da kaşınamam. Bizimkiler üste öyle bir yapıştılar ki bu arada. Geliyorum.
Üstten ikinci kuleyi açacaklar neredeyse. Şu Blue'yu alsam mı acaba? Geliyorum geliyorum. Şöyle koşu yoluna doğru. Yok. Nereye gidiyor? Tamam. Gönder şöyle. Çok güzel. Girelim ona. Öldün kardeşim. Güzel. Ona da şöyle Q atalım. Füzem var. Şuna füze atacağım. Bekle bekle. Hop. Şuraya doğru. Aa. Nereye gitti o adam? Allah Allah. Yürüme hızına göre attım ama kafasına gelmedi bu sefer. Garip garip. Füzeyi yese belki ölme ihtimali vardı. Çok fazla vuruyor çünkü füze. Klonunu bıraktı oraya görüş almak için. Tamam. Burada olduğumu biliyor ama. Şurada mı acaba? Aynen aynen. Şuraya doğru. Klon atmadı. Oraya atar diye attım. Geriye dönerse ölecek. Ben onu kovalayayım. Aynen sen orada dur. Geliyorum. Kardeşim öleceksin. Hatta sana yengeçten kayacağım. Bekle. Hop. Diyeceğim de adam intihar etti. Kardeşim biz burada plan yapıyoruz. Şov yapacağız diye. Sen intihar ediyorsun. Olmaz böyle. Geliyorum. Bizimkiler base'in içine daldı. Gönder bakalım. Tamam izleyin. Hop. Headshot. <laughs> Gerçekten şu alev atışına bayılıyorum abi. O kadar komik ki. Oynaması çok keyifli arkadaşlar. Kesinlikle Selena'ya alev atışa girin. Kesinlikle. Bir canı kaldı adamın. Geri gelir mi acaba? Şuraya doğru deneyelim. Yok. Görüşsüz deniyorum. Farkındaysanız oradan gelir mi diye. Böyle şeyleri deneyin. Tutarsa çok keyif alırsınız. Güzel. Midi de açtık. Tamam. O da öldü. Aç ultini. Şuraya doğru. Kafasına. Gel bakayım. Güzel. Şöyle kenardan atla o minyona bakayım. Yok. Araba minyonu attı zannettim. Küçüğe atmış. O da ölür. Füze güzel. Yalnız sen de öldün kardeşim. Geçmiş olsun diyeceğim de ben mi öldüm? Ölmek istemiyorum. Bir kez daha ısırabilirim. Hop. Tamam tamam ölmeyeceğim. O da ölsün. Şöyle. Ah be, önüne geçti. Önüne geçmese garanti tutacaktı bu arada. Bu Blue'yu ben alsam ne kadar güzel olur. Salar mı acaba? Yok. Ama sinirlenmeyeceğim çünkü Blue'su yok. Blue'su olsaydı o zaman çok sinirlenirdim. Çok kötü şeyler olurdu. Şuraya doğru. Ah be.
Dur bakalım. Bu taraftan atacağım. Gönder. Yok. Ona girmemiz zor. Zaten saflaştırı var o adamın. Gelin gelin. Yalnız çok fazla vuruyor Balmond. Hadi güzel. <laughs> Bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Çok komik. Hop. Tamam, ultisini iptal ettim. Yoksa tek yerdim sanırım. Şuradan bir daha atalım. Yemedi. Ama savaşçı amblem girdiği için tek yememe ihtimalim de var. Bilemiyorum. Yani AD Hilda'dan, suikastçıdan bayağı bir tek yedim. Onun tadını iyi biliyorum ama savaşçı amblemin tadını pek bilmiyorum. Şurada mısın? Çok yavaş yürüyorsun Begos sen. Tamam, ultisini kullandı. Dur bakalım. Hop. Yok. Daha fazla defleyebileceklerini sanmıyorum bu arada. Gözüm sağ tarafta. Hop. Tamam. Bekle, bekle. Aa, Claude'un canı çok az. Şuraya doğru. Ah be, yine önüne geçti ama bilerek yapmıyor arkadaşlar. Adam bilmeden Claude'u kurtarıyor, haberi yok. Hadi bakayım. Ah be. Tamam. O da öldü. Oyun burada biter kardeşim. Aha, Beyza attı. <laughs> Neyse ki beni atmadı. Tamam, güzel. Oyun birazcık kısa sürdü. Bunun üzerine tabii ki de bir oyun eklerim. Güzel, tatlış, birazcık şovlu bir oyundu. MS az olduğu için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuza geçelim direkt. Hepinizi çok seviyorum. Diğerine geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. MS sorunum vardı az önce. O yüzden videoya giriş yapmadım. Üstüne bir de MS'ten dolayı öldüm. Birazcık moralim bozuldu ama şimdi düzeldi. O yüzden hemencik açtım. Tekrardan selam. Orayı unutuyoruz. Tilt olmuyoruz. Hemen orayı kurtarmamız lazım. Tamam. Hilmi orayı darlıyor. Oraya birazdan geleceğim. Geliyorum. Bence orayı kazanırız bu arada. Ama Red'in arkasına geçiyor. Şöyle kıyıdan köşeden geçirmem yok mu? Gönder bakalım. Hayır. Çok güzelsin, çok güzelsin. Tamam. Red de bizde kalmış bu arada. Hilmi'de kalmış. 10 numara abi. Ona alev atışı atabilirim. Güzel güzel. Ölmeseydi de ben füze atacaktım. Füzem duruyor bu arada. Tutarsa öldü. Aynen. Hop füze. Kafasına. <laughs> Güzel.
Gel bakayım, gel bakayım. Selamun aleyküm. Isır. Çok iyi abi. Güzel. Baştaki olay şu an nötrlendi. O yüzden keyfim yerine geldi. Bir kez daha vur bakayım bir de. Gönder. Yok. Şu farmı alalım. Kaçmayacakmış gibi yapacağım. Hop. Güzel. Ultisini aldık. Baitlemeye çalıştım orada fark ettiyseniz. Baitledik de zaten. Şurada mısın? Tamam. Bu arada blue'ları çıkıyor. Oynayabiliriz. Nereye gidiyor? Oo. Çıkmam lazım buradan. Hop. Tamam güzel, yemedik onu. Şu taraftan bir tane stun deneyebilirim. Alev atışım da duruyor. Şöyle Atlas'ın gideceği yere. Çok iyi be. Öldü o, izleyin. Hop bu kadar abi. Tank mank dinlemiyoruz arkadaşlar. Orada Cecilion'a atmadım. Direkt Atlas'a attım. Hilmi de ağırlamaya devam ediyor bu arada. Dur bakalım. Şöyle aradan geçirelim. Çok iyi, çok iyi. Pasifini almış olduk. Kesti mi onu? Yok. Aynen çek buraya. Ama Atlas çok büyük. Arkaya geçiremem. Tamam seni keselim kardeşim. Madem büyüksün öl bakalım. <laughs> Güzel. Ultisini almış olduk. Elini havaya kaldırdı adam. Öylece kaldı. Onun koşu yolunu atabilirim. Tamam öldü. Şurada bir görüş atalım. Bir base atalım. Manamızı dolduralım. Başta kötü bir olay yaşadık ama moralimizi bozmadık. Hani tilt olmadık. Ondan sonra bu şekilde oyuna geri döndük arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın 0'a 1'den 4'e 1 olduk. Bu kadar. Önemli olan tek şey tilt olmamak. Blue'nun orada 10 numara görüşüm var. Geliyorum oraya. Şuna bir deneyelim. Çok güzelsin. Öldün kardeşim. Güzel. Bir tane de kaymamız boşa gitti. Hadi bakayım. Ah be. Dur bakalım. Aslında Turtle da alabiliriz. Hilmi adama öyle bir yapışıyor ki <laughs> haritada peşinden koşup duruyor. Adamları sal da buraya gelsin kardeşim. Yok abi gelmiyorlar. Tamam Turtle alıyoruz. Çok güzel. Kalede oynayabilirim. Şuraya doğru. Bir adım geri at be kardeşim. Seni şöyle ittireceğim bu arada. İtekleyeceğim. Can bas, can bas. Çok güzelsin. Ultisini de alalım. 10 numara. Keselim ama onu artık. Keselim onu. Aynen. Kovala ejderha.
Hadi bakayım. Çok güzelsin be, gel buraya. Güzel, adamı aşama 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 kestik arkadaşlar. Bakın nereye kadar geldik. Hop. Ah be, fiske attı. Ölümsüzlük mü almış o? Tutarsa aldım o ölümsüzlüğü. Çok güzelsin. Kardeşim ben o ölümsüzlüğü bir alayım. Adam az önce para verdi ona. Hemen aldık adamdan. Çıldırmıştır şu an. Arkadaşlar X-Borg'ların üzerinde ölümsüzlük gördüğünüzde X-Borg'lar önünüzden geçerken herhangi bir 3 saniyelik boşluk size yeter. Elinizdeki hero'ya göre de değişir tabii ki. Hasar verebilecek bir hero'nuz varsa o X-Borg'un pasifini direkt alın arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Şu anki metada X-Borg'un tek amacı TF kazandırmak ve build'leri bile ona yönelik. Bakın ölümsüzlük alıyor ki bizi defalarca kez oyalasın. Bakın şu şekilde. Bu şekilde pasifini hemen alıyorum 2 saniyede. Hatta öldü adam. Güzel abi, füzeyi kafasına yiyecek de ölmese de. Bu şekilde. Çünkü Hero'ya ölümsüzlük kasılıyor. Yer misin onu? Yok. Ölümsüzlük kasılıyor. Buz kraliçesi alınıyor. Tek sebebi daha çok yavaşlatmak. TF'ye yönelik build'ler alınıyor ki TF'yi kazandırsın. Ama biz öncesinde pasifini alıyoruz. Adamı öylece bırakıyoruz. Öyle söyleyeyim. Kenardan çok güzelsin. Öldün kardeşim. Hop. 10 numara. Yani bu X-Borg taktiği de size verebileceğim bir püf nokta. Örnek veriyorum, Farsa oynarken X-Borg'un kafasına 2 tane atın. Pasifini alın TF'nin öncesinde. Zaten ultiniz hemen geri gelir. Kagura oynarken de ben bunu çok yapıyorum. Direkt X-Borg'lara ulti atarım. Bu arada rakibi bayağı bir darladık konuşurken. Aynı şey Lunox'lar için de geçerli. Aynı mantık. Lunox'ların sarısını almak için de kullanabilirsiniz. Bu taraftan deneyebilirim. Aldı mı? Aynen.
Your team destroyed a turret.
Geliyorum oraya. Çok güzel hasar bıraktı. Ölmez ama yine de atacağım. Bir canı kalsın. Kesebilir misin? Yok. Bir tane inhibitör kulesi açarsak çok iyi olur.
Destroyed a turret.
Yalnız Hilmi içeride kaldı. <laughs> Çık oradan. Ölecek mi? Ölme. Tamam, güzel, ölmedi. Ona bir tane deneyelim. Yok. Bu arada arkadaşlar şu itemlerle ilgili size bir püf nokta verebilirim. Esaret kolyesinden önce bunu ben yapmıyorum. İlk item olarak hiç yapmadım ama ilk item bottan sonra bu felaket tellalının küçüğünü alabilirsiniz. O küçük mavi kılıcı alabilirsiniz. Daha sonra da ikinci iteminize gidebilirsiniz. O kılıcı tamamlamadan, büyütmeden felaket tellalına. Güzel, pasifini yine aldık.
Ben bunu genelde şu şekilde yapıyorum. Yıldırım copu aldığımda esaret kolyesini şu şekilde alıyorum. Önce yıldırım copu, sonra felaket tellalının küçük kılıcını alıyorum dediğim gibi. Ondan sonra esareti tamamlıyorum. Sonra da felaket tellalını tamamlıyorum. Bu şekilde. Ama ilk item olarak da felaketin o küçük kılıcını alabilirsiniz. Bu da bir taktik olsun, deneyin. Sizin ısırığınızın hasarını arttıracaktır. Gönder bakalım. Yok. Yine defe kapandılar ama çok defleyebileceklerini zannetmiyorum. Savaşalım. Bakalım kimde kalacak diyeceğim de pes etti, tipe bak. <laughs> Şaka gibi, bu sefer direkt bıraktı gitti. Kıyamam sana. Blue'umuz da var. Tamam. Şuraya doğru. Çok güzelsin be. Keselim onu. Çok iyi abi. Roger'ı çıkarttık. Şu an kule açabiliriz. Üst kule de gitti üstüne. 10 numara. Gel bakayım. Çok güzelsin. Bu el çok fazla defleyebileceklerini düşünmüyorum. Gönder bakalım. Yok. Bu taraf kör nokta şu an kulelerini açtığımız için. O yüzden bu taraftan deneyeceğim. Hadi. Yok abi. Güzel, midi de açtık. Alt kule de açılacak. Atlas'ı da keseriz bu arada. Isır. 200 canı kaldı sanırım. Tamam, şöyle bir atalım. Güzel. Orada kal kardeşim sen. Gönder bakalım. Ah be. O tarafa yönelseydi ölmüştü. Direkt füzeyi gönderdim kafasına. Sinirlendim. Can bas. Tamam, basamadı bile. Kaled'in can basmasını bekleyin. Can basarken stun atın arkadaşlar bu arada. Alev atışı o konuda bile çok iyi. Hani stun'ım yokken dibine girip adamı ittiriyorum. Can basması bozuluyor. Ya alev atışı gerçekten çok OP bir büyü. Bu sezon dediğim gibi favorim. Oyun birazcık kısa sürdü ama çok tatlı bir oyundu. Başta biraz tatsız bir olay yaşadım dediğim gibi MS'ten dolayı. Ama sıkıntı yok, moralimizi bozmadık. Devam ettik ve çok güzel bir şekilde toparladık. Aksine hatta toparlamayı da geçtim. Çok fazla öne geçtik. Oyunumuz bu şekilde. 10 skorda etkimiz var. Bir kere öldük, o da MS'ten dolayı. Gayet 10 numara tatlı bir oyundu.
Oyun birazcık kısa sürdü. Tabii ki de buna bir tane daha ekleyeceğim. Eklemişimdir belki de başına. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound, all on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, 'cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.